Üniversite eğitimi inanılmaz önemli bir noktaya doğru geldi. O yüzden de bu toplantıları biz geleceğin randevu olarak nitelendiriyoruz. Geleceğin meslekleri ve mesleklerin geleceğinde inanılmaz büyük bir değişiklikle karşı karşıyayız. Bu nedenden dolayı müthiş derecede çok önemli tedbirlerin alınıyor olması gerekiyor. Şimdi bizim için en önemli noktalardan bir tanesi, üniversite neden geleceğin randevu diyoruz? Çünkü öğrencilerimiz liseden iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ya da iki bin yirmi beş yıllarında mezun oluyorlar. iki bin yirmi birler şu anda on ikideler. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş hatta iki bin yirmi altıda hatta iki bin yirmi altıda hazırlıkta okuyan öğrenciler var. Ama bunların arasında temel itibariyle altıncı, yedinci, sekizinci sınıfta da bize gelen ve başvuran, hatta altı yaş sonrası daha okul seçimlerinde bile gelen öğrencilerimiz var. Biz bu anlamda temel itibariyle, bunu lütfen o yüzden algılayın, bu anlamda çok önemli bir kavram. Ben e, beni LinkedIn'deki e, özellikle bakın, girin görürsünüz, C V'm orada yeteri kadar var. Benim profesörlük alanım yüksek öğrenim. Yani ben bu işi sıradan bir danışman olarak yapmıyorum. Çünkü danışmanlık açısından açıkçası ben danışmanları yetiştiriyorum. Yani counselor'ları ben yetiştiriyorum ama benim ayrı bir özelliğim var üniversite anlamında. Higher education, yani yüksek öğrenim çalışan profesörlük alanı bu olan nadir hocalardan biriyim. Bu konuda ihtisaslaşmış ve dört tane de doktora alanım var. Psikoloji, eğitim, antropoloji ve yüksek öğrenim olarak. O yüzden de ana konu itibariyle yüksek öğrenim ve psikoloji, nöropsikolojiyi sağlam tutuyorum. Ki bu anlamda bütün Türkiye dahil olmak üzere dünyanın en iyi üniversiteleri bazında değerlendirdiğimizde öğrencilerimizi iyi yerleştirebilmek, konunun uzmanlığı ve liyakatlı içinde davranabilmek için. Çünkü maalesef ki kalp doktoru aradığınızda ya da bir beyin, beyin cerrahı aradığınızda beyin cerrahını ararsınız ama maalesef ki ülkemizde ve dünyada e, dünyadaki gibi bir liyakat problemimiz var. Bu nedenden dolayı bilen insan sayısı gerçekten az olması nedeniyle öğrencilerimiz yanlış yönlendirilebiliyor. Bu nedenden dolayı da zaten bu Open Day'leri yapıyorum. Üç buçuk yıldır ki aynı Amerika'daki gibi, Stanford'daki, Harvard'daki, Oxford'daki gibi bu Open Day'lerle öğrencilerimizin doğru bilgilendirmesini sağlamak istiyoruz. Bu nedenden dolayı temel itibariyle öğrencilerin en önemsemesi gereken noktalardan biri şu. Bir öğrencinin lise mezuniyet yılıyla asıl üniversite mezuniyet yılı inanılmaz kritiktir. Her birimiz aslında bütün dünyada bir sınıflandırmayla anılırız. Bunun siz farkındasınızdır, farkında değilsinizdir. Özellikle de Amerika'da ya da Boğaziçi, ODTÜ gibi bir e, me- okuldan mezunsanız bu daha da, ya da tıp fakültesinden mezunsanız bunu çok iyi bilirler insanlar. İşte iki bin yirmi beş, iki bin otuz, iki bin dokuz yüz seksen mezunları, bin dokuz yüz otuz mezunları, kırk elli mezunları ya da neyse bu mezuniyetle aranırsınız. Üniversite mezuniyetin sonrasında kırk ile altmış beş yıl değer üretiliyor. Bugün, bugün mezun olmuş olan gençler, üniversitelerinden mezun olmuş olan gençler ne kadar enteresan ki ya da üniversitelerinden çıktıklarında en az kırk ile altmış yıl değer üretiyorlar. Bu yüzden aslında biz bugün geleceğe randevu dememizin arkasındaki ana sebeplerden bir tanesi, çünkü biz iki bin altmışları, iki bin seksenleri, iki bin doksanları konuştuğumuz öğrencilerimiz var. Şu anda yanınızda oturan, eğer anne ve babaysanız yanınızda oturan öğrenciniz ya da kendiniz şu anda kendi hayatınızla ilgili iki bin değil otuzları, iki bin altmışları konuşuyoruz, iki bin seksenleri konuşuyoruz. O yüzden de bu toplantıların asıl amaçlarından bir tanesi geleceğe randevu denmesinin asıl sebeplerinden biri ana konu itibariyle bu.